Sadece amacınız yağlanmayı önlemek, insülin direncini önlemek, kas kazanmak değil de kas kaybını önlemek, kaslarınızın yağlanmasını önleyerek insülin direncinin gelişmesine fren koymak ise yemekten otuz dakika sonra otuz dakika egzersiz yapın. Ben buna otuz otuz formülü diyorum. Yemeğinizi yediniz, midenizin boşalması için bir otuz dakika beklediniz, eşinizle, ailenizle, ortamdakilerle sohbet ettiniz.
Hı hı.
Sonra gidin bir otuz dakika tempolu yürüyün. Bir başka önerim, madem ki ben hareket etmediğim zaman yirmi beş otuz dakika içerisinde insülin direncim harekete geçiyor kaslarımda, oturma kaslarımızda, özellikle kalça kaslarımızda insülin direnci otuz dakikada hemen harekete geçiyor. O zaman ben her yirmi dakikada bir, her otuz dakikada bir çıkıp bir beş dakika on dakika yürürsem yaşlı olmama rağmen bu da işe yarıyor. Onun için Osman Hoca diyor ki bastona da olsa yürü kardeşim, büyüteçle de olsa yürü kardeşim. Mutlaka ayakta kal, hayatta kal.